Başla doğaçlama takalım <laughs>
Tamam. Merhaba.
Hep izliyor musunuz kanalı ya?
Ya.
Oğlum evet, ben çok gerildim. Merhaba arkadaşlar.
Deyince beraber.
Ya ben niye böyle söylüyorum?
2 3 desene.
3.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar demin ne diyeyim? Merhaba birader mi diyeyim? Saçmalama.
Sakızım gözüküyor.
Çıkar onu.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben
Oldu.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Uzatmayın işte. Bugün
Oha, dönseydim. Uzatmayın işte.
10 oldu 10, ben çok. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ritmi yakalayamıyoruz.
Ben İpek.
Ben de Dolunay. O ablam. Abi çok kötü. Bak şuralar çok
<laughs> Çok kötü oldu. Bugün biz vlog çekmeye karar verdik. Neden? Çünkü
3 dakikalık videoların sonu nereye kadar yani?
Evet, brownie yapacağız dedik. Ve bu brownie yapmadan önce
10 tane falan tarifi izledik.
Orası bir sır ya. Orası bir sır. Ya bir öğrendik ki aslında herkes yaptığı çikolatalı keki brownie diyor yani. Şimdi pandispanya kekini çikolatalı sosla ıslatınca da brownie yemiş oluyorsun. Muffin yapınca da brownie yemiş oluyorsun.
Ama öyle değil.
Ama öyle değil.
Öyle. Onu birazdan 3 dakika sonra göreceğiz.
Ya brownie dediğimiz şey bir
Kere kabartma tozu oluyor. <laughs> Evet, kabartma tozu olacak. Çok bir numarası da yok aslında. Üstü böyle kadifemsi oluyormuş. Böyle kıtır kıtır gibi böyle hani.
Tamam, <laughs> kopyalarımız çok fazla vermeyelim.
<laughs>
Neyse, bitter çikolata mühim.
Keskin o tadı sevmeyenler normal çikolata da kullanabilir. Ama bitter çikolata tavsiyemiz istiyorsanız.
Yani direkt bitter çikolata tadı gelmeyecek. Hani yiyince.
Evet.
Evet.
Tamam, hadi başlayalım.
Tamam, başlıyoruz.
İlk önce <laughs> çikolata kaç? Nerede?
60 mı 70 mi?
60'ın üzerinde olması lazım. Bizimkiler %70'miş.
70 olması
Evet.
Aynen.
<laughs> Ne 4 tane bundan gerekiyormuş.
Ama bugün bir de sokağa çıkma yasağı var. 3 tane yumurta. Oda sıcaklığında. Yani biz bu 3 yumurtayı buzdolabından 1 saat önce çıkarttık.
<laughs> 10 dakika önce falan çıkarttım ben onu. <laughs> Evet, yeni çıkarttım onu. Ve 4 tane kullanalım bunlardan.
Un var.
<laughs> Bunlar unumuz var.
Benmari usulü eritiyoruz.
Evet. Ne olduğu konusunda bir fikrim yok ama.
Yok artık ya.
O şey değil mi sıcak?
Bu benmari usulü ne demek? Gösterelim. Parçaladık böyle cam bir kasenin içine koyduk. Yani ne su koyduk ya, kaynasın diye bekliyoruz işte.
Korkuyor musun patlayacak diye?
Hayır saçmalama, patlamayacaktı onlar.
Emin misin?
Eminim ya, ben kaç kere erittim böyle. Koysana.
Çok sıcak çünkü. Ben çok korkuyorum şu an.
Ekleyelim. Birazcık karıştıracağız.
Şimdi bunu nasıl kaldıracağız orasını bilmiyorum. Tutuyoruz.
Nereye? Koy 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 koy.
Ama buraya koyarsan böyle yani şey olmaz.
Bir şey olmaz.
<laughs> Kapı koymam peki. Tamam oldu.
Geldik. Şimdi çikolatalarımızı erittik. İçine tereyağı koyacağız. Kaç gram hiçbir fikrim yok.
En bu esnada
Ben size böyle göstereyim.
Bir paket yağın yarısı kadar yağ koyacaksın herhalde ama değil mi? Burada 3 tane yumurtayı <laughs> kırıyorum. Kırdım. Çok saçma.
<laughs> Burada da kırabilirsin.
Ay mahvettim ya. Bu ne içinden çıktı yumurtanın böyle?
Niye? Civciv olmak üzereymiş galiba.
Dolunay bu ne?
Ay bu ne?
Tuhaf bir şey var orada.
Bir şey olmaz ya bence.
Dolunay. Neyse içinde kaybolur gider.
Aynen. Hadi bakayım. Karıştırıyoruz.
Ben niye yumurta kıramıyorum şu an?
Karantinada kilo almayan cindir. Karantinada kilo almayan bizden değildir arkadaşlar.
Evet, yumurtaları gözü kesti.
Yumurta yapman gerekiyordu ki. Hala eritmeye çalışıyorum bunu. O erimeyecek galiba. Ne yapıyorsun?
Ne bileyim içinde enteresan bir şey var. Onu çıkarmaya çalışıyorum.
Ya dökülüyor.
3 tane yumurtaya koyduk içine.
Ha.
Bir su bardağı şeker koyacağız. Aslında 1,5 su bardağı da koyabiliriz.
Çikolatasını çok koyuyorsanız içine böyle bir tutam tuz atmanız lazım. Şimdi onu çırpacağız.
Evet.
Böyle köpük köpük olana kadar.
Cooking soul, cooking soul.
Evet, çikolata erittik. Sonra üstüne tereyağı koyduk. Sonra yumurtayı kırdım.
3 tane yumurta, bir su bardağı şeker koydum ama bir su bardağından fazla da şeker koyabiliriz. Yani zaten yeterince kalorili ve evden de çıkmıyoruz.
<laughs>
Yani kendimi ne kadar kandırabilirsem o kadar kandırdım.
Evet, gerçekten yarım su bardağı şekerle bu işi çözmüş oluyoruz gençler.
Çikolatayla buluşturduk. Döktük içine. Gördüğünüz gibi.
Çikolatayı koymadan önce çikolatanın birazcık soğumasını beklememiz lazım. Çünkü içinde yumurta olduğu için bu arada ben çok hızlı konuşuyorum.
Çünkü ben çevirebilirim istersen.
Yumurta kesilmemesi için birazcık soğumasını bekledik çikolatanın. Ondan sonra koyduk çikolatayı. Unu koy.
Şimdi ya. Ha. Terbiyesiz.
<laughs> Unu koyar mısın bebeğim?
İnsan abla diyecek.
Unu koyuyoruz. <laughs>
Diyeceğim ama ya.
Şimdi unu koyalım. Unu koyar mısın?
Koyarım tabii canım kardeşim.
Bunu elememiz çok önemli. Hayır, elemezsek topak topak içinde kalabilir ve biz bunları karıştıramayız. Bir su bardağından böyle bir kadar falan az yani, çok da fazla.
Bir su bardağından daha az. <laughs> Bir şey de tam yapalım ya.
Of, bu ilk video. Normal böyle olması. 2 yemek kaşığı.
Sen tut.
Tamam, koysana, evet. Burada koyar mısın?
Koysana. Koyarım.
Ben küçük değilim, ben büyüğüm. O yüzden bana çok işlemiyor.
Ne fark eder? Komaya gireriz ha. 1, 2.
2.
Tamam.
Oo.
<laughs>
Oh my, her tarafı kakao yaptım be. Çok fazla.
Hayır, çok çok iri tuz o tuzlar. Hayır, mahvoluruz.
<laughs> Tuz.
<laughs>
Tuzlar. O tuzlar iri tuzlar.
Ya elinde çıkar koysana.
Ne yapayım?
Dur.
Tamam, Dolunay yarım çay bardağı zaten.
Hayır.
Ay oha.
Tamam. <laughs>
<laughs> Yarım çay kaşığı.
Dur dur. Tamam, buna koy.
Ya bu ne ya? Yarım çay kaşığı olmadı ki.
Tamam, çok çikolatamız yok. Koymak zaten çikolata kırması için o tuz.
Çok mantıklı olacak çünkü elenmeyecek bu.
Yarı yarı az koyduk. Evet.
Tuzu o yüzden böyle atıyorum.
<laughs> Bir tane vanilin.
Bir tane vanilini koyduk.
<laughs>
Evet, çok keyifli izlemesi. Yakından çeksene.
Evet, bunu böyle elememiz lazım ki kıvamı tutsun ve içinde parçacıklar buraya gelmesin diye. Vanilin, kakao, un, tuz. Bunları eleyerek koyduk. Bakın.
Bunu alttan üste doğru.
Alttan üste karıştıralım, evet.
<laughs>
<laughs>
Evet, onu öyle yapmamız lazım.
Çok önemli bir konu çünkü burası nasıl karışacağı yani.
Evet, ne okuyorsun İpek?
Üstten alta karıştırırsan olmaz. Ve benim aslında işim de yiyecek içecekle alakalı olacak diye biz böyle bir girişimde bulunduk. Yani yoksa karantina sürecinde ne yapacağımızı bilemediğimiz için değil. Babamız zaten aşçı. Anne desen anne zaten hep aşçı değil mi abi? <laughs> Anne olduktan sonra gelen bir özellik. Herkes gibi biz de yoga yapmaya başladık bu süreç içerisinde. Neden bilmiyorum. Tamam, meditasyon konularını çok fazla severek yaparım. Kardeşimle <laughs> bu konuda asla benzemiyoruz.
Oha, ben meditasyon yapmıyor muyum?
Dolunay, senin yaptığın tek meditasyon ben uyurken açtıktan sonra uyuyakalmak, başka hiçbir şey değil. Onlara böyle kalkıyoruz biz. Annem, babam, ben falan yani böyle yoga yapıyoruz, enteresan bir şey.
Ben uyuyorum o sırada. Ben akşamları spor tercihim.
Evet, gecenin 3'ünde ışık karanlık, oda karanlık, bir anda yanındaki yataktan şöyle gurcu gurcu diye ses geliyor. <laughs> Mekik çekiyorsun gecenin 3'ünde de onlar normal bir hareket mi sence bu? Neden?
O sıra.
Çünkü bunları yapıyoruz, yiyoruz falan. Yapıyoruz, bırakıyoruz.
Biz sadece yapıyoruz bu arada, gerçekten yemiyoruz hani. Tabii ki yiyoruz da o kadar değil yani. Mesela o gün yaptığım bombadan ben sadece o ısırık aldım ya, videoda var.
Bomba çok abartılan bir yiyecek olduğunu düşünüyorum. Hamur içinde çikolata. Yani patladı gitti.
Ama hayır, Çelebi de güzel.
Tamam.
Gerçekten.
Hayır tamam bak, Çelebi'ye lafım yok. Bomba da güzel ama yani çok abartıldığını düşündüğüm bir yiyecek bence. Bilmiyorum.
Da çok fazla karıştırmaya gerek yok. Ne kadar az karıştırsak o kadar iyi.
Tamam işte böyle yani. İçinde un tanecikleri çok gözükmesin.
Bu arada sen neden bütün unu koydun? Ben bütün unu koymayacaktım biliyor musun? Şu an aklıma geldi.
Nasıl? Neden?
Biraz daha az koyacaktım. Bu şimdi birazcık katı olabilir. Çünkü çikolatamız az diye unu da az koyacaktım.
<gasps> Evet.
Evet. Yağ ver, yağlayalım.
Ya ver yağlayalım.
Şimdi biz buraya birazcık yağ döküyoruz borcamın içine. Çünkü çok yapışıyor bu.
<laughs>
Bu çok yapışıyor.
Bu çok yapışıyor. Çok yapışıyor.
Bu çok yapışıyor.
Yağlayın. Evet.
Yağlayın.
Yağladık.
Yağladık.
Tamam. Hadi.
Şimdi yağlı kağıdımızı da yağın üstüne koyalım. Az yağ koyduk çünkü. Böyle kenarlarını yapıştır.
Bir saniye. Bunu da yağlıyoruz.
Ya niye ki? Ha, yapışsın diye.
Öyle. Çünkü buna koyacağız ya üstüne. Onu da onun tutması lazım.
Evet, üzerindeki yağlı kağıtlar üstüne böyle zekice açıklamalar bunlar.
Arkadaşlar. Hadi bak.
Muhteşem ötesi.
Evet.
Brownie'miz hazır.
Biraz kuru oldu.
Tadına bakalım. Ama çok güzel. Bence çok güzel. Bayağı iyi. Böyle aynısı. Kahve dünyası vari brownie'lere çok benziyor.
Yok be, elimize sağlık. Çok güzel pişmiş.
Bence
Daha az pişseydi bence bu iş güzel olmaz.
Bence çok güzel ya. Keyfinize kalmış. <laughs> Bütün dondurma yemişsin. <laughs> Oha! Oh. <laughs> İçim ciğerim yandı, ciğerim.
Şu kahvesi çekti canım.
Yarın içersin, saat 12 oldu artık. Yapalım ya.
Uyuyamıyoruz ama sonra. <laughs> Gırç gırç.
Gecenin üçünde de uyuyamıyoruz. Evet ya. <laughs> Çok kötü ya. Gecenin üçünde insan mekikte çekmez ama hiçbir şekilde eksik fazla hiçbir şey yapmadan koyabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Yani çok güzel Çikolata aynı olmasa da olurmuş.
Evet, illa 300 gram şeyde gerek yokmuş yani. Evet, <laughs> şu an daha iyisini bilmediğimiz için bunu ekliyoruz.
Olmasa da oluyor.
<laughs> Olsun, güzeldi bu.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Cooking soul.